Aa, kızıma yananını. Hello bro. Nasılsın? Ne var ne yok? Ne yapıyorsunuz? Sesini duymayı özledim. Şarkıcı geldi. Mod nasılsın mod? Modoviç. <laughs> YouTube'a ne yazdım biliyor musun? Biliyor musun ne mail attım YouTube'a? Dedim moderatörümü tarif edip bilgisayarını çalıp elinden alıp <laughs> yüklemişler. Bakayım ne diyecek. <laughs> Başka yolum yok. Vallahi başka yol yok. Ben de iyiyim. İyi diyelim, iyi olalım. Kızıma yananın dünyam. Ana sana kurban. Ah dur. Asırlardır yalnızım. Pişmanım, alın yazım. Bir öfkeye mahkum ettik her şeyi. Alo. Efendim. He. He, tam başladım. Yayındayım ben. Ne, gidiyor mu? Nereye? Niye? Şaka yapıyor. Ben izin vermem ki ona. Yok, ben de giderim Fransa'ya yılbaşında. Ben de gideceğim. He. He. Kim kim? Kız mı? Yok, ben üç taneyle şey yapamam, gidemem. He. Yok yok.
Ne dedi? Ne dedi? <laughs> Tamam, konuşuruz o zaman. Yayındayım ben. Hadi. Hadi bay bay. Kankalar, YouTube bana dedi ki, dedi kardeşim dedi, yavrum dedi, sen dedi yetkiyi sen vermişsin dedi. Yönetici olarak dedi. O da dedi silmiş dedi. Yapacak bir şey yok dedi. O da yüklemiş. Tekrar Stream Decks, bu ne abi? Ha, ben de dedim ki şey dedim, hoş geldin Gökhan. Yeni gelenler hoş geldiniz bakayım. Ha, ben dedim ki ben yapmadım. Dedim o da yapmamış dedim. Gasp edilmiş dedim YouTube'a. Yapacak bir şey yok. Bakayım ne isteyecekler. Ferdi bu var ya çok şey yapıyor ha beni. This is stream took me is way. Gel. Fazla buna abanmayacağım. Her taraftan saldırıyoruz şeye. YouTube'a. Hoş geldin Nefes. Aslı bacım nasılsın? Canım sağ kurban ay Nefes. Ferdi bu oyun var ya bozulmuş. Kanka yemin ederim. Çok kötü. İyiyim Neco, sen nasılsın? Ben de sabaha kadar YouTube'la mailleştim. Uyuyamadım. Sabaha kadar YouTube'a mail attım. Olumlu bir şey yok daha. Olumlu bir şey yok. Saldırıyoruz her taraftan. 8000 tane influencer'ın hesabını kapatmışlar. Tam 8000 tane. Baya şey olmuş, ünlü şey olmuş, tweet konuşuluyor. Tweet'te baya konuşuluyor bu YouTube. Millete neler yapmışlar. Birinin 500 binlik hesabını banlamışlar. Çocuk 6 yıl önce birine şey atmış, yorum atmış, bir kötü yorum. 6 yıl önce. Daha ünlü değilmiş.
Bilmiyorum ki. Abi herhalde. Oo kız nasılsın? Lara sen beni en son gördüğünde hangi ülkedeydim ben? Hancıcı kız. İyiyim ben de, yeni YouTube kanalımız işte böyle uğraşıyoruz. En son Tayland'da değildim ben, Vietnam'daydım. Ama şu an sana yakın bir yerdeyim. Senin için geldim buralara. İnanmıyor musun? Bak her gün chatte Lara Lara diyordum. Yakına geldim senin için. Aramızda çok az mesafe var. Sana çok yakınım şu an. Yok, ben Polonya'yı sevmiyorum. İspanya'dayım. Barcelona. Çocuklara sonra her gün Lara Lara diyordum yayında. Nerede diyordu. Kendimi yırtıyordum. Yine gitti Bangladeş'e attı. Yalan mı? Ben hayatta yalan söylemem. Söylemiyor muydum? Ben yoktum uzun. Biliyorum da her gün ağlıyordum sensiz buralarda. Çok yakışmış harbiden aha. Ne yakışmış? Anlamadım ki ne çok yakışmış? Aynen. Yalancının kör şahidi de mod. Duydunuz mu yalancının kör şahidi? He yakınmış. He, aynen aynen. Aynen tabi tabi tabi. İş geldi mi Barcelona'ya? İşte modla beraber el ele verip YouTube'a sallıyoruz. Aa ne zaman? Ya Engin. Ne zaman geldin? Bu aralar Berlin'de. Berlin'e geleceğim abi ben. Geçen Berlin'de kanalizasyondan su alıp laboratuvara göndermişler. Yüzde kaç şey çıkmış, kokain çıkmış. Berlin'in %80'i uyuşturucu kullanıyor. <laughs> İnşallah sen kullanmıyorsun. Öyle şeylerden uzak tut. Yok benim ne işim var? Zaten o burada da var. Aynen. Bura oradan da sıkıntı. Ah! Şimdi. Şimdi ne verirse kaçıyorum. Ortasına Ali Reis hoş geldin. Ortasına bir arılar at. Hiçbir şey vermedi ki.
Aa! Son spinde bu atılır mı? Bu son spinde bana yapılır mı? Allah aşkına sen neyse çıkardık, kaçalım şeye. Sen söyle. Aklıma şey geldi. Aklımda bir tek sen, bir tek sen varsın. Bugün hatalı kod var mı? O kod hatalı değil ki, kullanılmış. Kullanıldı herhalde. Yok, bugün herhalde bonus buy yaparım. Birazdan söylerim size. Bir 5 dakikaya bir bakayım. Ona göre bonus buy da yapabiliriz. Kullanıldı direkt herhalde. Hatalı değil o. Aleyküm selam. Selam aleyküm. Benim yeni bir tane platform bulmam lazım. Herkesin bildiği. Acaba yeni bir tane platform mu açsam kendime? Yayınlar diye. Böyle TikTok gibi bir şey. Bonus buy nətər olur? 1000 TL satın alma yapıram. Qazandığını bakiyesine yükləyirik. Bol şanslar King. Teşekkürler şekerim. Oh! Qeydiyyatdan keçirsən də link var. O link üzərindən deyəcəm indi birazdan. Hadi be. Canım. How are you? Are you okay? Teşekkürler Aslı bacım. Benim internetim kötü değil ki. Oyun niye kasıyor? Niye kasıyor oyun? Aklımda bir tek sen, bir tek sen varsın.
Çok gitti bu herhalde. Oyuna falan giresi yok. Çok gitti. Şimdi düşündüm. Şimdi alacağım. Şimdi aldım. Aleykümselam Resul. Düzde bir tane 1000 verirse hiçbir şey istemiyorum. Bir tane düzde bana 1000 versin, hiçbir şey istemiyorum. Bu algoritma niye düzelmiyor? 2 haftadır. Bilmiyorum ki. Bir arkadaş var, onunla konuştum. Onda 100 tane telefon var. Bakayım 100 tane telefonla giriş yapsak düzelecek mi? Dedim 100 yayına açtıkta 100 tane telefonla gir, belki düzeldi. 21 gün demişti. Bakacağım da her gün açacağım bir 2-3 saat, bir bakalım. Düzelene kadar. Elvin hoş geldin brat. Buna ne oldu böyle? He, dehşet. Dehşet oyunlar 1600 yanında.
Yemin ederim. Dur bir saniye, ben aç kapa yapayım. Şeyleri koymayı unuttum. Sen paylaşım yaptın mı? Новый kanal, подключите Telegram. Bir saniye, ben geri açıyorum. Hashtagleri koymayı unuttum. Tamam mı? Açıyorum bir dakikaya geri. Bir hashtagleri bir koy bakayım nasıl bir etkisi var mı? Tamam mı? Bende var hashtagler. Bende var hashtagler.